Değerli izleyiciler, Dallas Pharmacy'deyiz. Yine geldik. Önemli bir konu var. Merhabalar Hasan Bey.
Merhaba.
Hasan Bey bizleri sağ olsun kabul ediyor. Hasan Bey'e bir sorular soruyoruz, cevaplarını alıyoruz. Şunu önceden izah etmek istiyorum. Hasan Bey kendisi eczacı ve ilaç satıyor. Ama ilaçları satmadan önce sizleri düşünüyor. Yani bu ilacı kullanın mı kullanmayın mı, ne kadar kullanın, bu dengeyi seviyeyi size ayarlamanız için faydalı bilgiler sunmaya çalışıyor. Bilmem yanlış izah ettim Hasan Bey. Bu konuda size teşekkür ediyoruz.
Yok, doğru.
Elimde bir iğne var. Bu ilaç şu anda zayıflama ve niçin kullanıyordu?
Şeker için.
Şeker için kullanılıyor. Yani şu anda piyasada famous, bayağı ünlü bir ilaç. Bu ilaç hakkında biraz, bu ilaç, buyurun size teslim edeyim tekrar. İlaç ilk önce reçeteli mi?
Evet.
Doktorlar tarafından veriliyor. Siz de müşterilerinize veriyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Peki bu ilaç içeriği nedir?
Aslında ilk önceden şey için kullanıyorduk, şeker için kullanıyorduk. En büyük yan etkisi, aynen.
Yani şeker hastaları kullanıyordu.
En büyük yan etkisi insanlar kilo veriyordu. Ondan sonra şey kullanmaya başlatıldı.
Kilo vermek için.
Aynen.
İnanmıyorum ya. <laughs> Yani bu aslında şeker için üretilmiş bir ilaç.
Şimdi evet. Şimdi daha çok aslında herhalde kilo vermek için kullanıyoruz.
Kilo vermek için. Yani bir insanın şeker hastalığı olmadığı halde bu ilacı mı kullanıyor?
Evet.
Ya bu ilacı bildiğimiz böyle dizine bir yere pıt mı yapıyor?
Genelde yani göbeğe, kalçaya da yapabilirsiniz ama genelde göbeğe vuruyorlar.
Göbek kısmını basıyor. Göbek kısmını basıyor şeker hastaları gibi.
Aynen, aynen. Yap.
Enteresan. Yani bildiğimiz iğneli şeker hastaları bunu kullanıyor.
Evet.
Hap yerine.
Evet.
Enteresan. Ve zayıflamak için şu anda kullananlar var diyorsun. Peki doktorlar zayıflamak için mi yazıyor, şeker için mi yazıyor bunu?
Evet. İkisini. İkisini de yazıyorum.
Hayır, doktorlar zayıflamak için de yazıyor bunu.
Evet. Evet.
Peki siz ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Bak, bazı insanlara bence gerekiyor.
Bazı insanlara gerekiyor.
Bazı insanlara gerekiyor. Çünkü şimdi farz et çok kilolusun, yoksa bir bel fıtığın var, spor yapamıyorsun, çok kilolusun, dizlerin ağrıyor. Bazen öyle yardım olarak gerekiyor. Ama biz aslında daha çok şimdi genç insanlar geliyor ki bence gerekmiyor ama doktorlara yazıyor.
Genç insanlar
Onlar da işte diyorlar yani sadece 1-2 kilo kaybedeyim diye fazla kullanıyorlar bence.
fazla kullanıyorlar. Yani evet,
Ki şimdi iğneyi bıraktıktan sonra zaten verdiğin kiloyu sen şimdi spor yapmıyorsan, sağlıklı yemiyorsan, yani kendini böyle iyi bakmıyorsan verdiğin kiloyu geri alıyorsun zaten.
geri alıyorsun.
Onun için öyle bence gereksiz olmadığı yerde yani kullanmasak daha iyi.
Kullanmak daha iyi diyorsunuz. Yani ilacın, şimdi ilaç sonuçta kimyasal bir madde. Peki yan etkileri nasıl?
Pankreasa yani uzun uzun zaman kullanırsan pankreasta bir problem olabilir.
Pankreasa zararı var.
Genelde kısa zamanlarda çok mide bulantı yapıyor.
Mide bulantısı da yapıyor.
Evet, bazıları yani o kadar kötü oluyor ki yani ilk dozdan sonra kullanamıyorlar. Onun için genelde çok küçük dozdan başlıyorlar. Yavaş yavaş haftada bir vuruyorsun zaten. Her ay biraz doz yükseliyor.
Yükseliyor.
Evet.
Evet değerli izleyiciler, bir ilacın daha içeriği hakkında Hasan Bey'den bilgiler aldık. Artık biz sizin bunu kullanımı size bırakıyoruz. Öyle değil mi? Siz tavsiye edersiniz. Artık burada tavsiye alacak olan sizlersiniz. Yani şeker hastası değilseniz bunu kullanıyorsunuz. Dengeli olmanızda fayda var diyoruz.
Aynen.
Bizi izlemeye devam edin. Hasan Bey'e tekrar teşekkür ediyoruz. Hasan Bey Dallas'ta. Dallas Pharmacy. Adresi tekrar kendisine alalım. Buyurun adresinizi verir misiniz?
2 Dargie Court, Dallas.
2 Dargie Court Dallas'taydık. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.